Tiyatroya erken gel. Bu akşam tiyatroya erken gel. Tiyatro kursuna giden diye. Kursa geldim, ilk derse girdim. Şimdi Cemal Reşit Rey'e kaçıyorum. Bakalım orada kimlerle buluşacağım, neye gideceğim, nasıl bir programa katılacağım. Sıra serviler. Soyut sanat. Acıktım, bir yere yemek yemeye oturdum. Birazdan Enes'lerle buluşacağım. Taksim'den Osman Bey'e giden bu Harbiye yolu benim birçok anımın olduğu bir yer. Mesela şurası mı? Kahve Dünyası olması lazım. Orada Ali Emre hocamla oturup muhabbet <laughs> etmiştik ve ben karşısında oturmuştum abi. <laughs> İkram da etmiştim, hocam içer misiniz diye galiba. Gerçekten kafa bir milyondu ya. Allah'ım yarabbim. Bir de tuhaf bir şey oldu o gün. Takip ediliyordum. Eminim buna. Çok eminim. Bir adam ve bir kadın tarafından takip edildiğime çok eminim. Ha, burası Kahve Dünyası. Burası. Şu nerede oturduğumuzu göstereyim. Ha, dışarıda. Bak. Tam şu masada. Tam şu masada oturmuştuk. Şuradaki bir yerde. Allah. <clears throat> Sonra biraz ileride Dilara ile Hümeyra, kim bilir belki de 7-8 sene önce birlikte geldiğimizde onların fotoğrafını çektiğim bir yer var. O zaman Hümeyra o fotoğrafı Dilara'nın cebinde iPhone 6 var gibi böyle değişik bir şeyle paylaşmıştı. iPhone 6 sahibi olmak o zaman bir <laughs> klas göstergesiydi yani. Loş'la Hümoş'u çektiğim yere geldim. Hilton'muş. Tam şurası. Arkamı dönüp göstereceğim şimdi.
Tam burası. Aynen öyle. Şimdi ikisiyle de konuşmuyorum by the way. Zeki Mürenler ne Bülent Ersoylar. Benim evimden gözüken o yapı askeriyeye ait. Geldim birazdan. Cemal Reşit Rey'de Enes'lerle buluşacağım. <clears throat> Üşüten bir rüzgar esiyor. Burnum dondi. Ah! Aymış. Venüs zannettim. O kadar küçük gözüküyor telefonumda. CRR. Enes'lere geldim demiştim. Diğer Enes burada değil, gelecek birazdan.
Tuvalette.
Bir tane Enes'le idare edin. <laughs> Diğer Enes de geldi. Selam ver Enes.
Merhabalar.
Burada araya giriyorum. Aslında kısa kesmeyi de düşündüm. Yani birkaç küçük videoyla opera kısmını geçiştirmeyi düşündüm ama sonra böyle bir 4-5 dakikalık bir kayıt yapmışım. O kaydın hepsini koymayı istedim. Çünkü YouTube'a koyduğum şeyler benim için bir arşiv oluyor. Kendi galerimden zaman zaman sıkılıp videoları, fotoğrafları siliyorum ve anılarım yok oluyor aslında. Ama YouTube'da bunlar kalacak. O yüzden hem belki opera seven varsa aranızda izlemekten keyif alacaktır diye düşünüyorum. Koyuyorum uzun bir şekilde. Bu bölüm daha çok bu operanın, çok beğendim gerçekten, güzel temsil ettiler. Bu operaya ayrılmış bir vlog oldu aslında. Buradan hepsine de, bütün orada emek veren herkese de teşekkürler olsun.
Ara. Cemal abi.
Enes. Böyle çıkacaksın, kusura bakma. <laughs> Editleyemem. Evimdeyim. Bir bardak çay koyacağım. YouTube'dan bir şeyler izleyeceğim. Necla'yı yalayacağım. Saye'yi. <laughs> Saye Necla deme alışkanlığım. Eski kedimin adı Necla'ydı. Bir de Behlül'ün kedisinin adı Necla olduğu için karıştırıyorum. Ay, yoruldum be.
Özledin mi babacığım beni? Ne kadar özledin?
Aşkım. Aşkım, aşkım. Aşk be. Ve son.